Ben Mustafa Gürbüz. Başta Türkiye ve Azerbaycan'daki gönül dostları olmak üzere tüm Türk, Türk dünyasına buradan selamlarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Azeri asıllı Türk iş adamı Mübariz Mansimov aşağı yukarı altmış gündür tutuklu ve e, bunun herhangi bir esasa dayanmadığı aşağı yukarı bütün belgeleriyle, e, cihetleriyle ortaya konulmuş durumda. Şu anda Ramazan ayındayız. Ramazan ayının son on gününe girmek üzereyiz. Mübarek Kadir Gecesi'nin bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'nde bulunduk. Son on günlük dilime girmiş bulunuyoruz. Buradan devlet yetkililerine canı yürekten bir çağrıda bulunuyorum. Gelin Mübariz Mansimov'u, şu anda çok ağır sağlık sorunları yaşayan bu hayırsever iş adamını en azından ev hapsine alın ya da tutuksuz yargılayın ki hem Türkiye'deki hem Azerbaycan'daki hem dünyanın dört bir köşesindeki milyonlarca seveni Azeri kardeşlerimiz, Türk kardeşlerimiz çifte bayram yapsınlar. Ramazan bayramını çok daha mutlu bir şekilde karşılasınlar. Gelin bunu çok görmeyin.